Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Konyaspor'u üç iki yendikleri maçın ardından çarpıcı açıklamalarda bulundu. Mourinho, maçın ardından yaptığı değerlendirmelerde Türk futboluna dair dikkat çeken ifadeler kullandı. "Maç dediğin böyle olur," diyerek sözlerine başlayan Mourinho, "Henüz takım istediğim seviyede değil. Bugün düzgün bir maç oldu. Konya'nın oynama şeklini seviyorum. Sonuçtan dolayı mutlu veya üzgün olanlar var ama iyi bir maç izledik. Üzücü ki Türkiye'de her maç böyle değil, bazı maçların kaderi önceden belirlenmiş gibi oluyor," şeklinde konuştu. Portekizli teknik adam, takımının mükemmellikten uzak olduğunu belirterek, "Takım henüz istediğim seviyeye gelmedi, ancak bugün sahada iyi bir performans sergiledik. Eğer tüm maçlar bugün oynandığı gibi olsaydı, şu anda farklı bir pozisyonda olurduk. Maalesef, bazı maçların hikayesi önceden yazılmış gibi görünüyor. Biz mücadelemizi sürdüreceğiz, dedi. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.